Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Ufka Yolculuk on Ortaokul kategorisiyle ilgili hazırladığım beşinci deneme sınavını yayınlayacağım. Sınava başlamadan önce tekrar birinci aşama sınavın ertelendiğini hatırlatmak istiyorum. Birinci aşama sınav yirmi dört yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki tarihine ertelendi. Bu iki günden hangi gün size uygunsa o günde sınava katılabilirsiniz. Birinci aşama sınava katılmak mecburidir. Mutlaka bu e, sınava katılmanız gerekiyor ikinci aşama sınava girebilmek için. Hemen deneme sınavımıza başlayalım. Birinci soru. İnsanları diğer varlıklardan üstün kılan beceri aşağıdakilerden hangisidir? A. Yüzebilme becerisi. B. Görebilme becerisi. C. Düşünebilme becerisi. D. Yürüyebilme becerisi. İkinci soru. Ali'nin babası zihni içi dolu, içi düşüncelerle dolu daireye benzetmiştir. Bu dairenin içinin kelimelerle dolarak genişlemesi, büyümesi ve zenginleşmesi için ne yapılmalıdır? A. Okumak. B. Araştırma yapmak. C. Deney yapmak. D. Empati yapmak. Üçüncü soru. Kuruntu, tahmin, içine doğan şey anlamlarına gelen doğruluğu kanıtlanmamış kuşkuya dayalı bilgidir. Yukarıda hangisinin tanımı verilmiştir? A. Zan, B. Suizan, C. Hüsnü zan, D. İftira. Dördüncü soru. Günümüzde sıkça bilgi kirliliği ile karşı karşıya kalmaktayız. Bilgi kirliliğine maruz kalmamak için aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? A. Kanıtları olmayan bilgilere inanmalıyız. B. Doğruluğundan emin olmasak da tüm bilgilere inanmalıyız. C. Olaylara kişisel bakmalıyız. D. Sağlam bilgiler içeren kaynakları araştırıp bulmalıyız. Beşinci soru. Aşağıda verilen hangi davranışı eleştirel bakış açısına sahip bir insandan beklemeyiz? A. Karar vermeden önce bilgi edinmeye çalışır. B. Hiçbir şeyden şüphe etmez. C. Konuyla ilgili farklı görüşleri araştırır ve sorgular. D. Bir durumu eksik ya da fazla, iyi ya da kötü, uygun ya da uygunsuz yanlarıyla değerlendirir. Altıncı soru. Eleştirel düşünmenin öndeki engellerden biri de kendini aldatma ve duyguları yoğun yaşamaktır. Duygularını yoğun yaşayan bir kişiden hangisi beklenebilir? A. Olayları olduğu gibi görme. B. Abartılı bağlılıklar. C. Sakinlik. D. Varsayımlara inanmamak.
altı, yedinci soru. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıda verilenler hangi düşünme çeşidine örnektir? İnsansız savunma sanayinde kullanılan teknolojik aletler, geri dönüşümle elde edilen ürünler, Afif'in annesinin fotoğraf çekmesi, Ali'nin resim yapması. A. Üretken düşünme. B. Analojik düşünme. C. Iraksak düşünme. D. Global düşünme. Sekizinci soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilen konuşmada çocuk hangi düşünme hatasını yapmıştır? Anne, süt içmezsen kemiklerin zayıf kalır. Çocuk, inekler iklim krizine neden olan karbon salımına sebep olan hayvanlardan biri. Bu yüzden süt içemem. İçersem iklim krizine katkıda bulunurum. A. Genelleme hatası. B. Konuyu saptırma. C. Aceleci genelleme. D. Korkuluk. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilenlerden hangisi kısır döngü safsatası ile ilgili değildir? A. Nedeni ve sonucu birbirine karıştırmaktır. B. Bir düşünceyi kendi önermesiyle desteklemeye çalışmak demektir. C. Bir olayın nedenine dair desteklenmemiş bir sonuca varmaya çalışmaktır. D. Buna konunun özünü kaçırma hatası da diyebiliriz. Onuncu soru. Tıka basa yemek yemek de insan sağlığını olumsuz yönde etkilemektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu etkilerden biri değildir? A. Midede ağırlık oluşturur. B. İnsanın akıl ve ruh dünyasını olumsuz etkiler. C. Kas sistemini geliştirir. D. Düşünce sistemini kötü yönde etkiler. On birinci soru. Cesaretli bir insandan hangi davranışı yapmasını beklemeyiz? A. Gerçeği görürler. B. Başkalarının doğrularını dinlerler. C. Başkalarının fikirlerine saygı duyarlar. D. Kendi doğrularından ödün verirler. On ikinci soru. Problemin belirlenme ve çözüm aşamalarında konunun uzmanı kişi veya gruplarla görüşmek, analitik düşünmenin hangi aşamasıdır? A. Analiz etme. B. Sorunu parçalara ayırma. C. İletişim kurma. D. Sorunu çözme. On üçüncü soru. Ali din kültürü dersinde bazı bilgiler öğrendiği için misafir çocuklara bile vermek istemediği en sevdiği arabalarını pazara satışa götürecekti. Ali'nin öğrendiği bu bilgi neydi? A. Sevdiğimiz, değer verdiğimiz şeyleri paylaşmanın Kur'an-ı Kerim'de övülmesi. B. İnsanlara iyi davranmak ve güzel söz söylemenin ahlaklı bir davranış olması. C. Savurganlıktan kaçınmanın dinimizde övülen bir davranış olması. D. Yalan söyle, söylememenin dinimizdeki önemi.
on dördüncü soru. Tecrübelerden çıkarılan bilgiler başımıza gelecekleri görmemize rehberlik eder. Ama bazen insanlar bunu göremezler. Böyle insanlar için hangi tabir kullanılır? A. Basireti bağlı. B. Kısmeti bağlı. C. Başı bağlı. D. Gözü bağlı. on beşinci sorumuz. Toplum yararına çalışmayı ilke edinen, etkinlik alanları farklı olan kuruluşlar hangileridir? A. Hastaneler. B. Kamu kurumları. C. Aşevleri. D. Vakıflar. on altıncı soru. Tefekkür sahibi bir kişi nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. Düşünmeden hareket eder. B. Elindekilerle yetinmez. C. İyi olan şeylere şükredip olumsuz olanlardan ders çıkarır. D. Sahip olduklarının farkına varamaz. on yedinci soru. Ali ablasının ona yardım etmek istememesi üzerine çok sinirlenmişti. Robo Refik'e ablasından dert yanmıştı. Onu bu halde gören Robo Refik, Ali'ye hangi sözünü hatırla-, hangi atasözünü hatırlatmıştır? A. Öfkeyle kalkan zararla oturur. B. Keskin sirke küpüne zarar. C. Öfke baldan tatlıdır. D. Deli deliyi görünce çomağını saklar. on sekizinci soru. Afife'nin babasının bir arkadaşının kızı geçen yıl hem liseye geçiş sınavına hazırlanmış hem de tiyatro kulübündeymiş. Afife bu kız ile istişare yapmış, ondan birçok şeyler dinlemiş. Aşağıda verilenlerden hangisi bu öğrencinin söylediklerinden biri değildir? A. Zamanımı güzel planladım. B. Önce nelerden vazgeçip nelerden vazgeçmek istemediğime karar verdim. C. Sosyal medya hesaplarımı takip ettim. D. Yazın ailece her pazar piknik yaptım. on dokuzuncu soru. Aklın süsü nokta nokta dilin süsü nokta nokta. Yusuf Has Hacib'in yukarıdaki sözünde boşluklara sırasıyla hangi kelimeler getirilmelidir? A. Düşünce, güzel konuşmadır. B. Sözdür, düşünmedir. C. Dildir, sözdür. D. Sözdür, akıldır. yirminci ve son sorumuz. Ali, Robo Refik'e para biriktirip bisiklet alabilmek için iyi bir hesap yapması gerektiğini söylemişti. Robo Refik de ona bazı uyarılarda bulunmuştu. Aşağıdakilerden hangisi Robo Refik'in uyarılarından biri değildir? A. Tutumlu olmak birdenbire kazanılacak bir özellik değil. B. Bu süreç senin için çok zor bir başlangıç olabilir diye düşünüyorum. C. Aklı başında insanlar parasını saçıp savurmaz. D. Aklı başında insan ayağını yorganına göre uzatır.
Deneme sınavımızın sonuna geldik. Burada cevap anahtarımızı görüyorsunuz. yirmi dört yirmi beş Nisan tarihinde yapılacak olan birinci aşama sınavda herkese başarılar dilerim. Hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.